Peter Pan'ın hikayesi. Bir zamanlar Büyük Londra şehrinde Wendy ve Michael adında bir kız kardeş ve onun erkek kardeşi yaşarmış. Yıldızlı bir gecede Wendy, Michael'a Peter Pan hikayeleri okurken kahramanın kendisi pencereden odalarına fırlamış. Çocuklar çok sevinmiş. Peter Pan, benimle Neverland'e gelmek ister misin? Burası harikalar ve maceralarla dolu büyülü bir ada. Wendy ve Michael hevesle kabul etmişler ve Tinkerbell'in sihirli asası adındaki küçük perinin yardımıyla tıpkı Peter Pan gibi uçabilirlermiş. O ışıltılı gecede heyecan ve mutlulukla Neverland'e doğru uçmuşlar. Ertesi sabah güneş doğarken nihayet Neverland'e varmışlar. Peter Pan şöyle demiş: Bu adanın yakınında Kaptan Hook adında kötü bir adam yaşıyor. Var olmayan ülkeyi ele geçirmek istiyor ama ben ona izin vermeyeceğim. Pek çok savaş yaptık ve hatta birinde elini kestim. Bu yüzden Kaptan Hook benden nefret ediyor. Peter Pan'ın arkadaşları Peter, Wendy ve Michael'ı karşılamışlar ve onları uyarmışlar. Kaptan Hook adaya yeniden saldırmayı planlıyor. Onu savunmaya hazır olmalıyız ki evimizi kaybetmeyelim. Ertesi gün Kaptan Hook gemisi ve toplarıyla adaya saldırı başlatmış. Sahilin temiz olduğunu düşünerek sahile inmiş ancak kendisini hesaplaşmaya hazır halde bekleyen Peter Pan'la yüz yüze bulmuş.
Ne yazık ki Wendy ve Michael Kaptan Hook tarafından yakalanmış. Peter Pan onları kurtarmak için cesurca gemiye binmiş. Şiddetli bir savaşın ardından Kaptan Hook yenilmiş ve denize yuvarlanmış. Wendy ve Michael kurtulmuşlar ve güzel Neverland adasında birlikte kalmayı ve sonsuza kadar mutlu yaşamayı seçmişler.